Hepinize arkadaşlar, bilgisayar birlikte Minecraft oynuyoruz ama şöyle bir sıkıntım var arkadaşlar. Salonda çekiyorum çünkü canım öyle istiyor. <laughs> Hemen yeni bir dünya oluşturalım. Dünyanın adını şey koyalım. 31 6. Oyuncu ismim 31 alttan tire 31. Yanlış yazdıysa buradan görebilirsiniz işte. Sonra hayırlı olsun. Bu ne amına koyayım. 31 alttan tire 31. Tamam, hazır. Hadi selam. Şu an beni görebiliyorsunuz kameradan. Aha girdik. Neden suda doğduğumu anlayamadım. Neyse, direkt başlangıç olarak. O bayağı bir yatak yapacağız baştan gibi. Çok lazım oldu. Güzel oldu bayağı. Geberseniz am. Ya nereye düşürdüm ya? Arkadaşlar görebiliyor musun? Vallahi onu bulacağım ben. Nereye düşürdüm yani? Buna lakam. Aç şunu şuraya. Kendi etinizi vereceğim. Ama hiç yapmak istemem ama yatak yapmam lazım. Kendime kapattım. Tamam. Öbürü nerede? Nerede? Ulti açtım amına. Adam öldü amına. Oğlum gelsene buraya. Oğlum gel buraya. Kırmızı şort değil. Hemen nasıl acıktım lan ben? Oyuncu ismini görüyorsunuz. Oyuncu 31 31 31 31 31. Lazım olacak. Yani öldürmem lazım. Yatak için günler yetti şimdi acıkırsam falan sıkıntı olmasın diye. Ağzını gel lan buraya. Veya yün falan lazım olursa işte. Out. Makas olsa gebertmeyeceğim bunu. Ama acıksam mecburen eşhedü la ilahe illallah Muhammed Resulullah diye.
Lazımsınız, gelin. Eşhedü la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Geber lan. Gel. Ben tabii çok dua bilmiyorum ama elhamdülillah Müslümanız. Ya akalım burası koyun cennetine dönmüş. Ağaç yok ama. Ağaç yok hiç. Koş hep acıkıyorum yoksa ben. Bekleyin. TikTok'ta görmüştüm. Öf. Ana. Kaç FPS oynuyorum lan bir bakayım, bekleyin şunu kapat. Kaç FPS oynuyorum? 60 FPS. Düşüyor tabii bu gittikçe değil mi bu FPS? Yok, hep 57 FPS'e düştü. 51, 59, 60, 57. Böyle devam ediyor işte. Oğlum ağaç yok mu lan hiç? Ağaç lazım. Gittikçe acıkıyorum ben. Şöyle la ilahe illallah Muhammed Resul. Oldu lazımsınız. Arkadaşlar. Arkadaşlar devam. Allah geber lan, geber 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 geber. Yap. Sen de bir Ya ay anasınız. Ya bu kadar çok ben aramayınca hep çok geliyor. Arayınca hiç gelmiyor bildiğin ya. Bizi mi dinliyorlar amına? Abi ben açlıktan Allah'ım sonunda orman. Allah'ım. Oh. Seni öldürmem lazım küçük şey. Mesela domuz şey de diyebilirim ben. Tamam. Yeter yeter. Ağaç kırmakla başlamam lazım. Ben koyun öldürerek başladım bildiğin ama. Tabii ben öbürü dünyada da yaptım. Suyun altına keşke düşmeseydim. Orada düştüm ben. Neyse. Hadi aman. Şükür. Tabii bu videoyu çok uzun sürmek istemiyorum. Sürmesini istemiyorum. Bölümlü bölümü çekeceğim yani.
Bu ne lan? <laughs> Kardeşim alabilir miyim? Bak tam buraya evimi yapacağım. Küçük bir ev yapacağım. Buraları falan, sonra buraları kasarım falan. Kazarım işte. Yok ya, buraya koymak istemiyorum. Ormanlarını olma bak. Yukarıda şu yukarıya yapabilirim arkadaşlar. Oğlum bu ne lan? Koyun cennetine mi düştük amına? Lan sek. Dayıyor bir de, tövbe estağfurullah. Gel gel. Gel ama gel. Gel. Arkana dönsene. Al. Sen bana dayı. Al. Al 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 al. Al. Biraz ulti açmış olabilirim ama. Yorumlara yazmayın. Adam ulti uçtu, ulti açtı amına koyayım açmak diye yazmayın. Oğlum bak bana dayan gebermiyor. Al. Bekle, ulti açacağım. Oğlum. Ağzımla bildiğin osuruk bombası çıkarttım ama. Oha. Öldürüyor. Ananı bu ulti açmış lan. Can ultisi açmış bu. Gebersene sen. Geber mi? Geber. Netherite kılıçla da ölmez bu. Ha? Osman tuvat atmak. Niye aklına geldi? Çiğ çiğe dönüştük oyundan. Neyse şuraya kırmaya başlayalım. Ya ana. O seri ya motorcu seni ben ana. Neyse. Aşağı ses geliyor mu bilmiyorum ama binayı titretti orospu. Dışarıda motor sürüyor. Böyle sürerse öbür dünyaya yolculuk yapacak gerisi. Dayı siktir git. Gel ananı sen. Hala bir önümüze arkadaşlar ben oyunla alakalı değil. Sanki binanın içine girmiş drift atıyor bildiğin am. E beni na a.
Öbür dünyaya yolculuk yapıyor gerizekalı. Şuraya yakayım gitsin. John Blob. Seni belki kazan. Bunu çok yapmak isterim. En sakinle böyle böyle böyle. Sonra gebertme. Gebermiyor bu da. Ama öbürü ulti açmıştı. Lan ben yanlışını mı öldürdüm acaba öyle? Bekle, bu bana dayamaya çalışıyorsa. Lan! Gel lan buraya. Bunu da öldüreceğim yani, hepsini öldüreceğim burada. Bana yer bırakmaları lazım yani burada mecburen. Lan sen ne? Geberem. Lan sen de gelme bari amına. Yeter yeter. Neyse lazım olur sonra tarım falan yaparım. Ver la ver. Ver. Neredesin uç? Şimdi hayatta ana. Şimdi hayatta vermez ha. Hayatta aynen bak. Biliyorum ben zaten biliyorum ki yani. La ananı. <sighs> 9'a bassaydım olurdu yani. Niye o kadar hava atmaya çalıştım? Akşam oluyor Allah. Ben burayı burada bitirebilirim çünkü oyunda akşam olunca ben boku yiyorum. Evet, ben boku yediğim gibi arkadaşlar. Hemen şöyle kendime bunları da yapayım da kesin ben öleceğim ki yani. Yani ölürüm ben böyle. Böyle olursa ben kesinlikle ölürüm yani. Durun lan. Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun, yoksa ben öleceğim ve ilk seriden bitirmek istemiyorum. Çünkü öldüğümde bu seri bitecek yani, ilk seride ölüp de yani seri saymıyoruz yani. Öyle bir şey olmaz yani, o yüzden ben böyle kendime mezarıma yazayım. Eşhedü la ilahe illallah Muhammed Resulullah da ben. Kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın. Burada görüyorsunuz. Beni görebiliyorsunuz şöyle ekranda yansımayla. Like bak like. Like. Like atmayı unutmayın. Yorum atın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Burada Kerem 4166 hesabım gitti Roblox. 4166 değildi lan. Ne bileyim, oydu galiba, bilmiyorum. İşte o hesabım gitti. Yeni hesap indirdim çünkü birisi bana Delta ile ban atmıştı. Ben de ona bulup ban atacağım. O yüzden Roblox'u sildim. Geri hesabıma giremedim ama Deltalı Roblox var yani. Hesabımı da göstereceğim yani size. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Yorum da atın ha, paylaşın da. Bay bay. Ana da görüşürüz.